Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer Champs'te kendi takımımı kurup sıfırdan e, birinci lige çıkıp Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışacağım. E, kendi takımımı oluşturdum. E, para hileli oynama, par hiç para e, almayacağım. İlk maçımız. Yenecek miyiz? Takımı İngiltere'ye koydum. Takım adı Türkçe ama e, İngiltere daha zor olsun diye koydum. Kim? Reddet. Ben ligin ilk on beş maçına ben ligin ilk on maçına gidip geliyorum. Size ligin ilk on maç sonrası durumu göstereyim. Ha, bir de e, eğer güzel bir teklif gelirse onları satıp yerine transfer yaparım ben. Hadi gidelim ilk on maça. İlk on maçı tamamladım. Hmm. Takım son hali böyle. Bazı transferler yaptım. Bir de takıma on milyon euro yatırıp antrenman seviyesini e, on üç yaptım. Hmm, Gori'yi transfer ettim. Daha şuradan göstereyim. Hmm, Zihelino kırk yedi. Bunları transfer ettim. Zerato elli oldu. Hmm. Gördüğünüz gibi sıradaki maçımız Hereford'la. Bu maçı sizden oynayacağım. Şu an ligde lideriz. Mafuta attı bizi. Tamam, kale güzel. Güzel dışarı çıktı. Aha, atak yapıyor. Onu da at ya. Kimdi o? J miydi? Aman. Aha. Hadi lan. Boş şu adam. Çekti. Vurdu gol. Gol güzel. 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 Hmm. İlk yarı bir bir ve sonlarda bir atak daha. Vuracağım lan. Aha. Sen bana çekelim. Geç olduk ya. Kay. Helal. Hı hı. Helal. Aha. Takım can. Oo, bizim takım adam top etti. Ve liderlik maçı herhalde.
Haydi. Hadi artık. Yapacağımız. Oha ya. Dördüncülüğe kadar düştük. Yani kalan ben bir on maç daha oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, on sekizinci maça geldim. <laughs> on sekiz ve on dokuzuncu maçları sizden oynayıp yok on sekiz, on dokuz, yirminci maçları sizden oynayıp videoyu kapatacağım. İlk maçımıza geçelim. Charlie. Rakipteki kalecinin adı neydi? Neyse maç çıkışı bakarız. Yedik. bir. bir sıfır geriden başladık. Evet. Bir atak bekliyorum. İki yemeyelim. Uzaklaştır artık. Heh, bir zahmet. Hadi. <coughs> Evet, bir atak daha yapıyorlar. Allah'ım. Bunu da yemeyin ya. Bunu da yemeyin ya. Evet. iki bir. Tamam, güzel. Gittim. Gittim. Açtım içe. Vurdum. O iki iki. Güzel. kırk birde bir tane daha verdi. Ata. Ee, ikinci yarıda bir tane daha atak alabilirsek, alamayacağımız için içe çevirdi ve gol. Oy. <coughs> Ucuz atlattık. Dakika altmış, yetmiş, seksen. Hadi. Oradan vurdum da. Oh, üç iki öndeyiz. üç iki öndeyiz. Güzel. Hayır. Helal kaleci. Evet. Ve ikinci yarıda bitti. Rakibin kalecisinin adı ha Oliver Green'miş. Ben Kaan gördüm. Bu kim? Hmm. Neredeydi o? Satalım ya. Yedek kalecimiz Gori var zaten. Hı.
Bakalım Gori doksan, kırk yedi olmuş. Ne doksan yedisi ya. Şimdi genç dur. Şunları yükseltebiliyor mu? Oo, çok fazla ya. Genç akademisine bir tane yükseltsem. Oo, dur. Yükseltebildiğim kadar yükselteyim de şunu. Zaten bundan gelen parayla yeni oyuncular alırız bir sonraki sezon. He, tüh ya, para kalmamış. Bu kim? Workshop. Hadi simüle edeyim bunu. Bir tane daha atın lan. Yenildik ya. Yenildik ya. Hı. Tamam, bu maçı da oynayıp videoyu kapatacağım. Şu... Lan atlasana. Oraya atla dedim, atlamadı ya. Dakika birde penaltıdan gol mü yenir ya? Onun için dakika birde kim penaltı yaptı? Veya yaptırdı. Haydi. Lan nereye gidiyorsun ya? Hadi kırk birde bir tane daha verirse. İkinci yarıda da bir tane verse. Atak. Öne geçeriz de. Aha. Tamam, dakika kırk iki de verdi. Verebilir pas ya ama verebilir ya. Aha. Ne kimse. Aha tamam. Hı hı. Bana ne? Ben bunu yaparım yenmek için. Yenmek için her yol mübahtır. Ha, dakika kırk beş. Ama o ne biçim pas ya. Topa dokunsan daha güzel gider ya. Neyse bir maç daha yapayım şu maçtan sonra. Öyle kapatayım bari. Hadi. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Ha bir atak yapın ya. Of, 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 of. Tamam, üçüncüyüz. Birinci ile aramızda sekiz puan fark var. Tamam, bunları yenersek güzel. Sonraki maç. Aha. Evet, yine çok erken bir gol yiyeceğiz. Her maç zaten böyle erken bir gol yiyoruz. Bizim sağ, e, defans hattında o titreme var. Hafif.
Ara pas mükemmel. Uf. Uf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Dakika on beş. Hadi bir bir. Bir atak daha alırsak mükemmel olur. Hadi. Hadi. Of. Of. Dakika. O. Normalde dakika kırk birde bize atak. Nereye gidiyorsun David? Adamı tutsana. Gol yiyorduk senin yüzünden. Hmm. Bak. Bizim David'in yanına iyi bir transfer yapmamız lazım. Maç sonu ben güzel transfer bakayım. Onu transfer edelim. Yani size göstereyim hangi transfer yaptığımı. Evet, dakika altmış. Hadi. Dalsanıza. Oh helal. Kale. Aha dakika yetmiş bir. Hadi lan. Hadi lan. Ah tam vuruşu tekrarla verdi. At onu ya, at onu ya. At onu da ya. Benim de hatam var da neyse. Hmm, videoyu mağlubiyetle kapattık. Aha, hadi bir puan alak bari. Güzel pas. Ne olur Barış olma. Helal.
Vedo ayağını.
Barış Alper olmadı. Ay helal kale. Ben bir transfer bakayım. Hangi transferi yaptığımda gelince bir söylerim. Şunu bir yüz yapalım. Arkadaşlar hangi transferi yapacağımı buldum. Yanlış yazmadık inşallah. Stoper olan o çok iyi. yirmi iki yaşında. Tamam, güzel. Güzel. Yanlışlıkla televizyonu açtım ya. Bak sen gir bir şuraya. Oh tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bir dahakine isterseniz şu antrenmanla Genç Akademisi'nin sizin isteğiniz üzerine fullerim. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.